Ne oldunuz ya? Allah sizi
Afiyet olsun.
Abi teşekkür olsun. Çalışmam çok mutluluk. Garson güzel. Çay, yemek, tatlı, pasta vermek. Misafirler çok gelsinler. Çalışma güzel. Ele çok güzel. Müşteri gelsinler, çok severim. Yasemin Hanım çok güzel. Hep böyle bakıyor, seviyor, öpüyor. Eline beni bitiriyor. Yemekle tatlıya indiriyor. Canı sever, öper. Benim annem benim yürek. Hatta Yasemin Hanım aşkına beni kalbinde olacak.
Önceden ben çalışmıyordum. Sonradan başladım buraya. 6 senemi doldurdum yani. Ortam çok güzel. Hepimiz bir kardeş gibiyiz. Aile gibiyiz. Yani ben buraya ikinci evim diyorum. Çünkü kendi evimden çıktıktan sonra buraya geldiğim için seviniyorum yani. Kendimi huzurlu hissediyorum.
Önlüksüz olmaz.
Engelli diyorlar daha doğrusu. Ve bu engelli lafından sıkılıyoruz yani hepimiz sıkılıyoruz. Özel gençler deseler daha iyi olacak. Çünkü hepimiz bir özel genciz.
Eser Hanım
Ben de iyiyim canım.
kardeşim iyi mi?
İyi.
Peki. Eser Hanım evi almış, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Burası bizim için kendi ayaklarımızın üstünde durmak, kendimize savaş vermek, çalışamayan arkadaşlarımıza yardımcı olmak, başka arkadaşlarımızla burada çalışabilmek, farklı yerlerde yer almak.
Çevredeki insanlara kendimizi göstermek değil de burada olduğumuzu hissettirmek.
Bura bayağı bir bana iyi geldi. Yani işim yoktu daha önce benim. Okula gidip geliyordum. Burada başlayınca hayatım değişti.
Normal standart işletmelerde insanlar sadece rızıkları için çalışırlar. Ama biz özel gençlerle çalıştığımız için hem rızkımız için, arkadaşlar rızıkları için çalışıyorlar, hem de değerli olduklarını hissediyorlar. Masum bir sevgi karşısında değerli olduklarını hissediyorlar. İşe yaradıklarını hissediyorlar. Bugün Allah için ne yaptın sorusuna belki de en net cevabı buluyorlar burada. Hiçbir beklentisiz, karşılıksız aldıkları sevginin karşılığında onlara normal hayatın içindeki yaşama kurallarını öğretiyorlar. Bundan daha güzel ve özel bir durum olduğunu düşünmüyorum. İşte burası gerçekten hayat üniversitesidir. Birebir çocukların öğrendiği her bilginin normal hayatlarına yansıtmasını ve kazanım sağlamasını sağlamaktadır. Burası bir hayat üniversitesidir.
Ahmet. Ahmet Eli.